Evet, merhabalar. Bugünkü konumuz FACE UP. FACE UP nedir? Radyofrekans ve elektrik enerjisiyle yüzün elevatör kaslarını çalıştıran ve bu şekilde yüzü yukarıya doğru kaldıran bir işlem. Zaman ilerledikçe, yaş ilerledikçe yüzümüzdeki elevatör kasları çok fazla kullanmıyoruz. Yani bunlar nelerdir? Yüzü yukarıya doğru kaldıran kaslar. Gülümserken kullandığımız risorius, zygomaticus major, minor gibi kaslar yüzü yukarıya doğru kaldırır. Halbuki biz daha çok depresör kasları, yani yüzü aşağıya doğru çeken kasları daha çok kullanıyoruz ya da yer çekiminin etkisiyle bir şekilde sarkmalar olabiliyor. Aynı şekilde yüzümüzdeki kemikler eridiği zaman zygomaticus majörün de bağlantıları zayıflayabiliyor. Ya da gene yüzü yukarıya doğru kaldıran kasın hamak etkisi bozulup gevşeyip aşağıya doğru sarkabiliyor. Dolayısıyla o kası güçlendirmek yanaklarımızın yukarıya doğru kalkmasına çok yardımcı oluyor. Ve bu cihaz yüzünüzdeki bu kaslara inanılmaz hızlı bir şekilde spor yaptırıyor. Aynı zamanda da cilt üzerinden uyguladığımız petlerin altından cilt üzerine de radyofrekans vererek cildin de gençleşmesine katkıda bulunuyor. Bunun başka uygulama alanları var mı? Evet var. Aynı şekilde alın bölgesi de. Alın bölgemiz düştükçe de kendimizi daha yorgun hissediyoruz ve yorgun görünüyoruz. Alın bölgemizdeki frontal kas dediğimiz kaslar da zamanla inceliyor, zayıflayabiliyor ve kaşlarımız aşağıya doğru düşebiliyor. Bunun tabii ki çözümü normalde hani ameliyatlı bir çözüm istersek evet alın germe, endoskopik alın germe, temporal germe ya da askı gibi işlemler yapılabilir. Fakat FACE UP cihazı çok daha doğal bir şekilde aynen yüzümüze yoga yaptırır gibi fakat çok daha hızlı, çok daha yoğun spor yaptırarak alın kaslarımızı yukarıya doğru çekiyor ve gözlerimizin daha açık, daha böyle taze bakışa sahip olmamızı sağlıyor. Yine alın bölgesi uygulamaları dışında gıdı uygulamaları da var. Gıdı bölgesinde de digastrik kas dediğimiz kasları çalıştırarak hem aradaki yağ dokularını bir miktar eritiyor hem de bu gıdının daha sıkı, daha 90 derece görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu cihazın göz çevresinde kullanılabilen başlığı da var. O kasları çalıştırmıyor fakat o bölgeye radyofrekans vererek şu güldüğümüzde böyle aşağıya doğru inen çizgileri bir miktar hafiflemesine yardımcı oluyor. Ben daha çok bu cihazı ben ağrısızı istemiyorum diyen hastalara öneriyorum. Karbondioksit lazer yapmadan önce kendime en çok uyguladığım cihaz FACE UP'tı. Çünkü ağrısız ve gerçekten işlemden sonra yüzünüzün çok dinç ve dinlenmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu işlemi hangi sıklıkta yapıyoruz? Haftada bir veya iki kere 4 seans ya da 6 seans şeklinde önerebiliyoruz hastalarımıza. Fakat etkinlik açısından bir 6 ay sonra bu işlemin tekrarlanması hastanın daha iyi sonuç almasını sağlar. Yüzünde çok fazla dolgu olan hastalarda bazen etki biraz daha zor alınabiliyor. Onun dışında cilt gençleşmeyi sağladığı için de pratik bir uygulama. En azından uygulama alanlarında cilt kalitesinde artış mutlaka görüyorsunuz. Yani botoksuz, ameliyatsız, iğnesiz, dolgusuz ve ağrısız bir şekilde işlem yaptırmak isterseniz FACE UP size göre bir uygulamadır diye düşünüyorum. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi için kliniğimizi arayabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.